Efendim merhabalar. BAYSALTV mutfağında bugün ne var efendim menü olaraktan? Öncelikle Mehmet abi var burada. Merhaba Mehmet abi.
Merhabalar. Hoş gelmişsiniz. Sibel TV'de Sibel Baysal. Sibel Baysal'ın mutfağında
Evet efendim.
Sibel Bacım'ın mutfağında bugün şöyle şeydeyim, tarif edeyim.
Efendim, ben tarif edeyim ondan sonra sen.
Domates kızartma, biber kızartma, patates kızartma, elma, armut,
Turşu.
turşu,
Karışık turşu çok güzel.
karışık turşu,
Yine efendim
yine soğan salata, maydanoz, soğan, sumak,
sumak,
pul biber
toz acı biber,
ve meyve suyu.
meyve suyu ve efendim saç tava.
Saç tava.
Evet efendim. Patates kızartması, cin biberi kızartması, domates kızartması görüyorsunuz efendim mangaldan çıkmış gibi. Ne kadar güzel kızartıyorum domatesi. Bu da efendim tavuk et saç tava, saç tava.
Saç, saç tava.
İçinde efendim 4 diş sarımsak var. 5 adet cin biberi var. Bir baş soğan var. Biber salçası var. Domates var.
Domates var.
Evet. Görüyor musunuz efendim? Saç tava. Burada da salatamız var efendim. Görüyorsunuz ne kadar güzel. Evet, salatamızın içinde ne var? Soğan var. Kuru soğan var, maydanoz var ve fındık turbu var. Ondan sonra sumak, limon, pul biberi vesaire baharatlar efendim. Meyve suyu, çünkü Mehmet abinin kan şekeri düşmesin diye meyve suyu var. Burada da armut yumuşadığı için efendim tek dişin dişi olmadığından dolayı yiyecek. Burada da efendim benim elimle kurmuş olduğum turşu var. Çok güzel oldu efendim. Evet.
Bir şey diyor musun? Gereken şeyi saydım ben.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Nasılsın bu arada, burada nasılsın? Dün bir tatsız bir olay oldu.
Çok iyi.
Yani detayına girmeyelim. Burada nasılsın?
İyiyim.
Ha, karnın doyuyor.
Evet.
Gecekondun araştırılıyor.
Evet.
Ha, tamam. Evet efendim, BAYSALTV mutfağında bugün ne vardı? Saç tava vardı. Meyve, elma, armut, salata, meyve suyu, turşu ve patates kızartması, domates kızartması, cin biberi kızartması vardı efendim.